Türkiye'de gazetecilik faaliyetinden dolayı şu anda içeride olan bir gazeteci yok. Bahsettiğiniz şahısla ilgili suçlamaya baktığımız zaman biz tabii hükümet olarak, hükümet üyesi olarak yargının işlerine doğrudan müdahale etme güç ayrılığı, güçler ayrılığı prensibinden dolayı müdahale etme şansımız da yok. Ama ve henüz haklarında da verilmiş bir karar yok. Dolayısıyla gazetecilik yaptıkları için bir suçlama göremedim ben o iddianamede, dosyada ve başka hukuk dışı faaliyetlerinden dolayı suçlandığını gördüm. Gazetecilik faaliyetinden dolayı ben bir tane bile gazetecinin içeride olmasını kabullenemem Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı olarak. Sizin söylediğiniz iddia ile ilgili bilgim yok ama hiçbir savcı, hiçbir hakim, hiçbir yargı mensubu muhalif gazeteleri genel anlamda susturacağız diye bir karar da veremez, talimat da veremez. Bu hukukun üstünlüğüne de aykırıdır, ifade özgürlüğüne de aykırıdır. Ama sizin şu anda bahsettiğiniz iddia konusunda benim bir fikrim yok. Teşekkür ederim.